Okudukça karanlıklar aydınlanır. Gönlümüzün karanlıkları aydınlanır. Cehalet karanlığı nurlanır, aydınlanır. Onun için ne buyurdu ayet-i kerimede? Allah'ın göksünü İslam'a açtığı kimse Rabbi katında bir nur üzere olmaz mı? Allah'ın göksünü İslam'a açtığı kimse Rabbi katında bir nur üzere olmaz mı? Nur tecelli ediyor. Göksü İslam'a açılmış. Nasıl açılıyor? Allah oraya tecelli ediyor. Öyle hayali değil, gerçek manada tecelli ediyor. Ayıkken tecelli ediyor. Ve Allah'ın tecellisini bütün şiddetiyle tadıyor. Bu tecelli karşısında ölecek kadar tadıyor. Madem ki Rabbimizi istiyoruz, madem ki Rabbimize dost olmak istiyoruz, göksünün İslam'a açılması gerekir ve senin artık nur üzere olman lazım. Artık Allah sana bildirmek istediğini, öğretmek istediğini o göksünü İslam'a açtı ya, oradan verecek sana. Oradan sana ikram edecek. Açınca bu şekilde ne olur? Rabbini görürsün. Evet, Rabbini görürsün. Sana tecelli eden Rabbini görürsün. Ne kadar görüyorsun? Kendi gönlün kadar. Gönlün kadar. Herkesin gönlü farklı farklıdır. Bir örnek vereyim anlaşılsın diye. <clears throat> Nasıl ayrı ayrıdır? Bir Allah dostunun bir müridi var. Her türlü keramete sahiptir. Ama büyük bir aşka sahiptir. Mürşidi ona diyor ki, senin gidip Beyazıt Hazretlerini görmen lazım. Beyazıt-i Bistami görmen lazım diyor. O da diyor ki, neden benim ona ihtiyacım var? Zaten onun dervişidir. Mürşidine söylüyor. Ben zaten günde 100 sefer Beyazıt'ın Rabbini görüyorum. Benim niye ona ihtiyacım olsun? Bir kula niye ihtiyacım olsun? Ben günde 100 sefer onun Rabbini görüyorum. Yani Rabbimi görüyor, şehadet ediyor. İş diyor senin bildiğin gibi değil.
Derviş merak ediyor tabi. Gidelim diyor. Beraber gidiyorlar. Beyazıt o arada suya gitmiş, elinde bir testi su var. Geliyor böyle çeşmeden. Yolun üstünde bekliyorlar. Beyazıt tam önlerine geldiğinde derviş merak ediyor tabi, böyle şeyle bakıyor Beyazıt'e. Beyazıt başını kaldırıp dervişe bakıyor bir sefer. Derviş tak düşüp vefat ediyor. Onu götüren zat diyor ki, bir bakış, bir bakış ölüm getirdi. Bir bakışında onu helak etti. Hayır diyor. O kendi kabınca, kendi gönlünün genişliği kadar Rabbine şehadet ediyordu. Ama onda öyle bir istidat var ki, ama daha zamanı gelmemiş yalnız. Sen aldın getirdin buraya, bu sefer ben ona nazar edince, benim bakışımla baktı bu sefer. Buna güç yetiremedi. Bu sefer Allah'ın tecellisini Beyazıt'la seyretti, benimle seyretti, buna güç yetiremedi. O daha önce kendi gönlü kadar tecelliye mazhar olmuştu. Ama bunu tam zannediyordu. Ama bu onu becerebilecek vasıftaydı. Yoksa yine açılmazdı. Onun için herkesin müşahedesi farklı farklı gönlü kadardır. Onun için bütün çabamla, gayretimle gönüller genişlesin istiyorum. Niye o kadar Rabbimizi seveceğiz, insanı seveceğiz, mümini seveceğiz, hayvanı seveceğiz, her şeyi seveceğiz. Hepsi Rabbini hamd ile tesbih ediyor. Gönül bir tek muhabbetle genişliyor çünkü. Ne kadar anladı, ne kadar tanıdı, o kadar genişledi. Kutsi hadiste buyurduğu gibi, yerler gökler tecellimi almadı, mümin kulun kalbi tecellimi aldı. Bu tecelliyi alması için kalbinin yerden gökten daha geniş olması gerekir. Yani her şeyin sevgisinin, muhabbetinin orada olması gerekir, onu genişletmesi gerekir. Bu kendi kabınca görmekti. Kendi gönlü kadar görmekti. Herkes üzerinde Allah'ın bir muradı vardır ve kulun da bir muradı vardır. Herkes muradı neyse Rabbinden onu istesin, onun gereğini yapsın. Şimdiye kadar gelenler nasıl huzura gittilerse biz de öyle huzura gideceğiz. Söylüyorum hep, ya kazanmış ya kaybetmiş olarak. Neyi? Rabbini. Rabbinin güzelliğini, Rabbinin tecellisini. Eğer bir kul Rabbini tercih etmiş ve yola girmiş yürüyorsa, O mutlaka kazanmıştır. Ama yürüyorsa tabii, çabasını, gayretini sarf ediyorsa.